Bir büyücü ölümsüzlüğü bulmaya çalışıyormuş. Kadim büyü kitaplarından araştırdığı büyülerle bir karışım yapmış ve uzun uğraşlar sonucu sonunda ölümsüzlük iksirini tamamlamış. Ülkenin kralı da bunu hemen duymuş ve hemen iksiri bu büyücüden alıp kendi kullanmak için büyücüyü öldürmesini emretmiş. Büyücü iksiri tam denemek üzere kafasına dikip içtiğinde tam o anda kapıdan içeri asker girmiş ve elindeki kılıcı büyücünün kafasına savurmuş. Büyücünün kafası kopmuş ama iksiri de tam o anda içtiğinden dolayı ölmemiş. Kafası bir yerde, gövdesi başka yerde yaşamaya başlamış büyücü. Kafası tam kesildiği anda öyle bir feryat etmiş ki bu feryat ölümsüzlük aleminde yankılanmış ve ölenler bu sesi duymuşlar. Mezardakiler uyanmış, bedenlerini tam hareket ettiremeden yarı bir yaşamla mezar içinde feryat ediyorlarmış. Ne ölebiliyorlar ne tam dirilebiliyorlarmış. Büyücüye çok içerlemişler. Neden bizi bu duruma soktun? İlginç olan bu aradakiler ikiye ayrılmışlar. Bir kısmı ölüme geri dönmek istiyor. Bir diğer kısmı ise dünyaya dönmek istiyorlar. Yaşamak istiyorlarmış. Büyücü ölümü seçenlere sormuş. Neden ölüm diyarını istiyorsunuz diye. Yanıtlamışlar. Biz bu hayatın gamını çekmek istemiyoruz. Ölmek ve yok olmak istiyoruz demişler. Diğerlerine de sormuş. Peki siz neden yaşamak istiyorsunuz? Daha tadacak çok şey var. Hayat uzun. Biz dönmek istiyoruz. Büyücü demiş, ben de sizin durumunuzdayım. Ne ölebiliyorum ne dirilebiliyorum. Ama çok düşündüm. Belki de esas hayat böyle yaşanıyor demiş büyücü. İki tarafı da görüyoruz baksanıza. Bu belki bizim için bir nimet.